Çalışıyorsunuz? Madem Türk milliyetçiliği yapacaksınız, şimdi Suriyeliler gelmiş bir şekilde Türkiye'ye sığınmış, sığınmacı olarak burada yaşamışlar. Bunu anladık. Yeri ve zamanı geldiğinde zaten onlar da gidecek. Peki Sayın Özdağ, Türkiye'de CHP'nin genel başkanlığında oturan ve yönetiminde bulunan bölücü Ermenilere neden gıkınız çıkmıyor? İyi Parti'nin genel başkanının dedesini Diyarbakır'dan Osmanlı döneminde Selanik'e sürmüşler. Ona neden gıkınız çıkmıyor? Siz Muzaffer Özdağ'ın evladısınız. Allah rahmet eylesin. Acaba babanızı neden sürgün ettiler? Ha? Bir bunları bir düşünelim mi? Bunları bir konuşalım mı? Siz de onun evladı olarak bugün hangi yüzle, ne gerekçeyle İçişleri Bakanlığı'na yürüyorsunuz, milleti gaza, galyana getiriyorsunuz? Bunlar yeni yutulur şeyler değildir. Bunlar bu milleti birbirine düşürme hareketidir. PKK'lıların yapmadığını Ümit Özdağ yapmıştır. FETÖ'cülerin yapmadığını Ümit Özdağ yapmıştır. Birliğimize, beraberliğimize kasteden Ümit Özdağ'dır. Senin hocalığına da yazıklar olsun. Sizin de karşınızda bilmeniz lazım ki Osmanlı torunları sizin karşınızda, Türk milleti sizin karşınızda. Bunu bilmeniz lazım, bunu bilmeniz lazım.